Kamil bir imana sahip olmayan kişi, kamil bir insan olmayan şahıs, bir mümin nasıl yapabilir ki az önce söylemiş olduğunuz, geçen hafta anlatmış olduğunuz konuları, yani kardeşliği, birliği, beraberliği sağlamayı nasıl sağlayabilir? Evet, kalbi olgunluğa ulaşamama meselesi var. Önümüze bu çıkıyor o zaman. Evet, bu olgunluğa ulaşamamış olan kişiler bu dediklerinizi nasıl gerçekleştirebilir ki?
Evet, biliyorsunuz insan kalbiyle insandır. Ruhuyla, vicdanıyla insandır. İnsan duygularıyla insandır. Yoksa insanın cesedi sadece insan olması için yeterli değildir. <coughs> İnsana duygular yumağı da diyebiliriz.
Evet.
Burada şu hususa temas etmeliyim ki nasıl şu maddi cesedimizin maddi kalbi hayatımızın, cesedimizin merkezidir. O sekteye uğrasa diğer uzuvlar da sekteye uğrar. O dursa vücut ölür.
Hı hı.
İnsani dediğimiz, vicdani dediğimiz bir de manevi hayatımızın da bir manevi merkezi vardır. İşte o da kalptir. Ona imanın mahalli olan kalp diyoruz.
Evet hocam.
Nasıl kalbi, maddi kalbimizden iki tane atar damar, iki tane toplar damar vardır. Kanı pompalar veya temiz kanı alır, etrafa pompalar, pis kanı da çeker kendisine, neyse. İşte manevi hayatımızın, insan dediğimiz o manevi düzeyin isabetli, sağlıklı olabilmesi için de manevi hayatımızın merkezi olan, imanın mahalli olan kalbimiz vardır. Akıl da aslında kalbe bağlıdır. Çok önemli bir cümle söyledim. Daha başka zaman bunu genişçe açmak isterim. Akıl ve kalp bağlantısını.
Evet hocam.
Aklın şubeleri de var. Hayal gibi, fikir gibi, zihin gibi, zeka gibi, hafıza gibi. Bunlar akıl üniversitesinin kendi içinde şubeleridir. Aslında akıl da kalbe bağlıdır. Bir insanın olgun bir insan olması, imanın da mahalli olan, duyguların da merkezi olan kalbinin olgunlaşmasına bağlıdır. Bugün buna akıl yaşı diyorlar. Mesela bir insan gelir 60 yaşına ama 10 yaşında bundan bir çocuk gibi zeka seviyesi vardır. Akıl yaşı 10 yaşında. Mesela çocuk genç 15 yaşında ama fakat 70 yaşında akıl yaşı vardır. Yani IQ'su yüksek demektir.
Şimdi IQ'su yüksek olmayan, insaniyeti gelişmemiş, manevi hayatın merkezi olan kalbi hayatı olgunlaşmamış insanlar çocuksu insanlardır. Ve çocuksu insanlar arasında da çocuklar gibi olur. Yani çocuk bir elmalı şeker başında bile dövüşür. Dövüşür, bir kayrak küçük taş bilye etrafında az sonra yine kardeş olur.
Evet.
Sanki hiç kavga etmemişler, onunla dövüşmemişler, onları unuturlar. Az sonra tekrar oynamaya devam ederler. <clears throat> Ve az sonra yine dövüşürler. Çocuk yani. Elleme, çocuktur, olabilir deriz. İşte IQ'su düşük olan adam 60 yaşında, 70 yaşında, hatta devletin çok önemli bir makamında çocuk gibi nazlanıyor, çocuk gibi sağa sola çatıyor, çocuk gibi hakaret ediyor. IQ'su düşük bir insandır bu ve bunun aklı da gelişmemiş, duyguları da yani insani yönü ağırlıklı olarak öne çıkamamış, kalbi hayatı yoktur böyle bir insanın.
Evet hocam.
Onun için çok güzel bir başlık buldunuz. Evet, kardeşliğimizin sağlam olabilmesi, birlik ve beraberliğimizin mükemmel olabilmesi, kalbi hayatımızın da mükemmel olmasına bağlıdır. Kur'an-ı Kerim hemen hemen her surede kalple alakalı farklı bir hususa temas etmiştir. Özellikle katı kalp, haşyeti kalp tabirleri Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Katı kalp dendiği zaman da akla hemen Beni İsrail gelir. Hazreti Musa Aleyhisselam dönemindeki özellikle Firavun'la bütünleşmiş olan katı kalpli Yahudiler. Hazreti Musa Aleyhisselam asasını vuruyordu taşa. Taş yarılıyordu baştan başa. Fış diye oradan sular kaynıyordu. Bir tek mucizeyi Musa Aleyhisselam karşısında taş bile gözyaşı döküyor.
Evet hocam.
Ey Beni İsrail! Siz Hazreti Musa'nın bu kadar mucizelerini gördüğünüz halde hala Allah demiyorsunuz. La ilahe illallah Musa Resulullah demiyorsunuz. Demek sizin kalbiniz taştan da daha katı, gözyaşı dökmüyorsunuz. Demek kalbiniz daha da katı. Sümme kaset kulubukum min ba'di zâlike fehiye kel hicareti ev eşeddu kasve ayeti. Şimdi günümüzde böyle bir kalp katılığı var maalesef. Ne okuduğunuz ayet etkiliyor insanlara.
Evet.
<clears throat> Akli, mantıki anlatıyorsunuz. Kabul ediyor, anlıyor gibi görünüyor ama etkilemiyor. Çocuksu tarafa hakim. Yani çocukken bir insan hangi arkadaşını severse işte onunla arkadaşlık kurar, başka çocuklarla kuramaz gibi. Böylece kalbi gelişmemiş, kalbi mükemmelleşmemiş bir toplum ve toplumun fertleri arasında asla ve kat'a arzu edilen kardeşlik, birlik ve beraberlik olamaz. Kur'an-ı Kerim'de de buna dikkat çeken şöyle bir ayet vardır. مَا اَنْفَقْتَ cemi'an, مَا اَنْفَقْتَ fil ardı cemi'an, مَا اَلَّفْتَ بَيْنَ kulubihim. Biraz zuhulum olmuş olabilir.
Estağfurullah.
Yani haline dikkat çekeyim. Eğer diyor ki Efendimiz Aleyhisselam'a, sen yeryüzü dolusu altın sarf etseydin, o etrafındaki eshab, melekleri bile kıskandıracak kadar kardeşliği yaşayan o cemaatin kalplerini telif edemezdin. Kalplerini birbirlerine barıştıramaz, sevdiremezdin. Yani altın sarf etmekle olmuyor bu. Hani birileri kömür, makarna vesaire dağıtarak böyle kalplerini kazanacağını ve kardeşlik meydana getireceğini zannediyor ya, cehaletin Kur'an'daki bu ölçüleri de bilmiyor.
Evet. Evet hocam.
Aslında böyle bir maddi şeylerle kalplerin telif edilemeyeceğine bir manasıyla sen olgun değilsen, ağzından çıkanlara dikkat etmiyor, insanlarla münasebetine riayet etmiyorsan, böyle sen yeryüzü dolusu altın sarf etseydin ey Muhammed Aleyhisselam, insanların kalbini telif edemezdin diyor. Bir başka hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri eviren, çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerinde sabit eyle.
Evet hocam.
Hazreti Ayşe validemiz sordu, dedi ya Resulallah bu duayı ne kadar da çok yapıyorsunuz? Arkasından Efendimiz şöyle cevap verdi. El kalp beyne asabiyir rahman yukallibullahu bihi ma şa'e. Kalp Allah'ın Rahman parmakları arasındadır. Onu istediği gibi evirir ve çevirir. Kalp kaymaları fikir kaymalarına, akıl kaymalarına, sonra saf değiştirme kaymalarına götürür. Onun için kalbin olgunlaşması, kalbin oturaklaşması çok önemlidir. Mesela şimdi dağıtıyorsunuz para, makarna vesaire, menfaatinden dolayı sizi seviyor gibi görünse bile onları alamadığı veya menfaati koptuğu an o seni seven gibi görünen kimseler senin en büyük düşmanın haline bir anda geliverirler. Demek ki kardeşlik öyle teşekkül etmiyor. Kalp olgunlanmasına, olgunluğuna dikkat çekiyor Cenab-ı Hak.
Ve iki şeye burada müsaadenizle temas etmem gerekiyor.
Estağfurullah.
Birincisi, kalbin olgunlaşması için haram ve günahların terk edilmesiyle beraber özellikle kul hakkı gibi hususlara dikkat edilmesiyle beraber ama Kur'an-ı Kerim'in takva dediği, kalpte takva yoksa o çocuksu bir kalbe sahiptir. İnnallâhe yuhibbul müttakin ayet. Allah müttakileri sever, seviyor, sevecek demek. Kıyamete kadar müttaki kimdir? Allah'tan korktuğundan haram ve günahlara girmeyen, milletin malını, parasını çalmayan, gıybet yapmayan, neyse ki o mevzularda haram, Allah'ın sınırlarına riayet eden demek. Bunlar kalbi olgunlaştırır. Olgun cemaat problemlere düşmez veya problemleri düşse bile problemleri çok daha rahat halledebilir ve herkesi kucaklayıcı olur.
Evet hocam.
Bir buna dikkat çekmek istedim. İkincisi de kalbi olgunlaştıracak bir ferdi en mükemmel hale getirecek ana faktörlerden bir tanesi de İslami manada alın veya genel manada alınız, çile çekmesidir. Mesela bir altın niye 24 ayardır? Niye 22 ayardır? Niye 18 ayardır? Altını böyle 24 ayar, 18 ayar daha düşük gramajı olan ayarlar haline getiren nedir? Bir altın ne kadar çok ateşte yanar, yanarak tortularını ne kadar dökerse o nispette kıymetli bir altın olur. Fayansların kıymeti de bundan kaynakları çok kaliteli fayans, ateşte daha çok pişen fayanstır. Onun için çile dediğimiz mesela demir çok sağlam.
Evet hocam.
En sağlam demir. Demirci eskiden köyde vardı, bizim köyümüzde demirci ustası biliyorum. Demiri böyle ateşe sokar, o kıpkırmızı olur. Onu döver, döver, döver. Sonra soğuk suya sokar. Tekrar bir daha ateşe. Kaç defa bunu tekrar ederse o dövme, o kadar dövülmelerden sonra demir diğerine göre az dövülen, az ateşe sokulan demire göre daha sağlam olur. Demek ki bu Allah'ın aynı zamanda kainatta cari bir kanunudur.
Evet.
Onun için memleketin çilesini çekmemiş, dava çilesini çekmemiş, her şeyi hazırdan bulmuş. Şimdi mesela bu tabiri çok kullanıyorum da ben. Birisi kısa donla futbol oynarken birisi de gözyaşlarıyla gece gündüz köy köy gezerek davasını, dinini, inkarcılara karşı, ateistlere karşı imanı savunuyordu. Ötekinin hiçbir çilesi yok. Makamlarla, alkışlarla gelivermiş bir makama. Tabi böyle bir insan da, yani şöyle bir şey söylemeliyim.
Bizim köyde bir adam vardı, tarla alma hastası.
Hı hı.
Yakın köylerde satılan tarlaları da o satın alırdı. Yani millet tarlasını satacaksa ona haber gönderirdi. Tarlamı satıyorum, alır mı? <coughs> O gidip almak için pazarlık yapmadan önce bir araştırır. Bu tarlayı o kendisi çalışarak, para vererek mi satın almış, sahip olmuş, yoksa mirastan mı düşmüş ona? Mirastan düştüğünü öğrenirse hemen gidiyor, pazarlık ediyor, satın alıyor. Çünkü mirastan düşen mal alan bir adam o malın kıymetini bilmez.
Evet.
10 liralık şeyi 5 liraya, hatta daha ucuza bile satabilir. Ama kendi çalıştı, kendi çapaladı, kendi gayret sarf etti ise öyle çok da aşağıya düşmez. Şimdi bir misal daha vereyim, basitçe hem dinlendirmiş olayım. Çocuk babasından para istiyormuş. Baba harçlığım bitti, bir para ver. Eskiden 2,5 liralıklar vardı böyle. Babası cebinden çıkartmış demir para, ona 2,5 lira vermiş. Çocuk da bakmış, baba demiş koskoca adam olduk yani 2,5 lira yetmez ki demiş. Yani almış onu şöyle atmış yani. Öbür tarafa tarlaya atmış. Oğlum madem kendin kazan demiş, kendin çalış, kendin ye. Vermiyorum demiş. Aradan birkaç gün geçince baba demiş ki oğlum çalışıyorsun. Babanın parası yok, biraz para ver de biz de harcayalım demiş yani. Hayat böyle müşterek. Oğlan da zor kazanmış, gitmiş çalışmış, 2,5 lira vermiş babasına. O da baba da almış olan koskoca babaya 2,5 lira verdi. Atıyormuş, tutmuş oğlu babasının elinden. Baba demiş ben o 2,5 lirayı kazanmak için demiş ya kaç saat çalıştım demiş ya. Böyledir bu. Çilesini çekmediyseniz o mevzuda ona sahip çıkmazsınız yani.
Evet.
Aslında <clears throat> bu bütün dini cemaatler içinde, vatan ve millet için de geçerlidir. Yani asıl saadetin son devrini karıştıranlar İslam davasının çilesini çekmeyenlerdir. Sonradan Müslüman olmuş, ganimetler devrinde gelmiş kimselerdir. Ama İslam'ın çilesini çeken özellikle Mekke dönemindeki sahabe hiçbir zaman ne fitneye alet olmuş, ne de davasını bedava satmış. Fakirin de böyle kutsi bir hizmetin geleceği hakkında en büyük endişem de budur. Çile çekmeyenler erken mevki makam bulunca acaba onların kıymetini bilebilecekler midir? Ben hatırlıyorum mesela 60'lı yılların sonunda, 70'li yılların başında Bir tane lise talebesine bir şey anlatabilmek, onu çekebilmek için o zaman komünizm meşhurdu. O zamanki komünizm iktisadi sistem olarak değil de daha çok inanç açısından, yani ateizm olarak algılanırdı. Bir insan komünistse dinsiz, imansız, Allah'ı da inkar ediyor.
Hı hı.
Şimdi komünizm öyle değil belki ama o zamanları öyle anlaşılıyordu. Bu ateist, dinsiz, imansız çocukları nasıl böyle irfanlı, imanlı hale getireceğiz diye gece gündüz onları adım adım takip etmeye çalışırdık. Yani bir insanı kazanmak için bazen aylarımız, bazen yıllarımız giderdi. Ama şu anda insan bolluğu var ve herkes herkesi bedava bulduğu için gitse de olur, ölse de olur, aleyhte konuşsa da olur, az da olsa benim olsun anlayışıyla bu çilesizlerden endişe etmek lazım ama bununla şuna vurgu yapmak istedim.
Hı hı.
İnsanın manevi hayatı da ancak çektiği çilelerle sağlamlaşabilir. Sağlam bir dava adamı olur. İnsanların kıymetini bilir, insanların etrafında onlara saygı duymaya çalışır, değer verir ve bu da vahdetimiz açısından, birlik ve beraberliğimiz açısından gerçekten çok önemli bir mevzudur.
Evet.
Mesela Misak-ı Milli açısından konuşalım. Yani o kadar kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela gelmiş Anadolu'yu işgal etmiş. O zaman ecdadımız ne şartlarda bu ülkeyi kurtardı yani? Yani evindeki matarasını silah yaptı. İşte bir şeyi yok yani. Adi bıçaklarla filan dedem anlatırdı. Allah rahmet etsin, 14 sene askerlik yapmış. İkinci Dünya Harbi'nde hatta Yemen'e gitmiş. Yemen'de esir düşmüş Yunanlılara veya İngilizlere esir düşmüş. Asker esir becayişinde kurtulmuş gelmiş. 14 sene. Vatanın kıymetini çok iyi bilirdi. Çok değerliydi onun için her şey. Ama şu anda sat Allah sat, sat Allah sat. Çünkü niye? Bedava buldu. Yani miras yedi yaramaz deniyor bunlara.
Evet.
Miras yedi yaramazların da kalbi hayatı da mükemmel olmadıkları için böylece kardeşliğe riayet etmezler. Birlik ve beraberlik onlar için bir şey ifade etmez.
Evet hocam.
Kısaca aktardım, aslında bu hususun üstünde çok daha genişçe durulabilirdi ama bu kadarcının bile kafi vafi olduğunu düşünüyorum.
Allah razı olsun.